Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte işleyeceğimiz konu doğal sayılar. Evet, bir yandan da yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Onu birlikte dilemek istiyorum. Evet, e, doğal sayılar konusu kolay bir konu geliyor. Çok zor bir konu değil ama bazenleri problemler, çok zor problemler çıkınca bana göre de zorlaşıyor arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar işleyeceğimiz konu doğal sayılar. Evet, bu doğal sayılar konusunda rakamları bilmek çok önemli. Çünkü bilmezsek çok çok büyük hatalar yapabiliriz arkadaşlar. Ve bunda olarak e, doğal sayılar sıfırdan başlayıp e, sonsuza kadar devam eden şeylere doğal sayılar diyorduk değil mi? Evet, bir de rakamlar var. Rakamlar da e, birden başlayıp dokuza kadar devam ettiği için ona da arkadaşlar doğal sayılar diyoruz. Bir de benim yazdığım bir e, tahtada bir işlem var. Görebilmeye, görebilmeye göremiyor olabilirsiniz. Ama e, sizin için konu geldi. Şimdi arkadaşlar burada beş yüz beş milyon elli dört bin dokuz yüz seksen yedi sayısını görüyorsunuz. Bu sayı e, ben şu an sizi göremiyor olabilirsiniz. Buradaki sayılar çok görünmüyor. Işık tepeden vuruyor. Özür dilerim. Şimdi arkadaşlar konumuza gidelim. Buradaki beş yüz beş e, sayısı beş yüz beş milyon diye okunur. Ve buradaki sayı milyonlar bölü. Evet, buradaki sayısı arkadaşlar elli dört sayısı, yani elli dört bin diye okunuyor arkadaşlar. Yani buradaki sayı ise e, el, e, binler bölüğü diye okunur. Evet, buradaki dokuz yüz seksen yedi sayısı var arkadaşlar. dokuz yüz seksen yedi sayısı ise e, birler bölüğü diye okunabiliriz. Şimdi arkadaşlar sizin sevdiğiniz test kitaplardan, doğal sayılardan ödev e, yapabilirsiniz. Daha hiç başlamadıysa onlardan illa bir beş sayfa çözüm ben çözüyorum. Arkadaşlar bunlar için iki milyon sekiz yüz üç yedi yüz otuz altı sayısı ya da istediğiniz bir sayıyı yazın ve onu e, not edin arkadaşlar. Sizin için önemli bir konu olacak. Ve arkadaşlar bu doğal sayılar konusu zor bir konu. Evet, olabilir. Çünkü bu sayılarda zor sorular çıkabilir. Soruları anlamadıysanız arkadaşlar okuyun, öyle problem çözün. Arkadaşlar bunun için bir e, short videosu ya da farklı bir video gelebilir. Komik bir video da gelebilir. Az önce oldu. E, onu e, bir sonraki video için e, göstereceğim. Çok e, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. iki dakikalık net anlatım olduğunu düşünüyorum. E, E B A'dan çözebilirsiniz. Tonguç seviyorsanız ondan videosu kanalına gidebilirsiniz, diyebilirsiniz. Çok güzel bir kanal. Kendisi bir komik. Çok komik. E, Tonguç beşinci sınıf ya da altıncı ya da dördüncü ya da üçüncü sınıfsanız arkadaşlar ya da benim yaşımdaysanız siz de izleyebilirsiniz Tonguç'u. E, buradan Ahmet'in kanalını öneriyorum. E, o da kendisi çok güzel video çeker. E, Brawl Stars hesabı, Brawl Stars çeker en çok. E, B C K L bin dokuz yüz üçü de öneriyorum. O da güzel bir video. De Pijamalı Gamer, bir de e, Efe Okalan'ı öneriyorum size. İkisi de güzel. Üçü de dördü de güzel kanallar arkadaşlar. Bunun için e, güzel bir like istiyorum. beş like, on like atabilirsiniz. Sıkıntı yok. Hatta e, görüntüleme de bağlayabilir. E, belki gezi videosu, sosyal bilgiler videosu e, iki gün ya da bir gün sonra gelecek. Bir de videoları atmaya başlayacağım arkadaşlar. E, hadi buradan hepinize görüşürüz.